İşte hakikaten onun tadı güzel. Peki bu program başından beri bahsetmiş olduğumuz sağlık sorunları noktasında bu iksirler, tonikler, jellerden kullanıyoruz. Kadın erkek hiç fark etmiyor.
Fark etmez.
Yaşın bir alt yaş sınırı var mı? Hani diyelim ki işte sivilcelerden, aknelerden yana sıkıntısı olan ne diyelim hani ergenlik yaşına gelmiş mesela 18-19 olsun. Yani bir alt yaş sınırı var mı ya da sorumu uzatmadan o şekilde sorayım.
Hayır, hayır. Her türlü akne, sivilceye karşı iksir kullandığında kişi 3 hafta, 4 hafta tamamen temizler. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Damarları temizliyor, arıtıyor. Derinin altındaki bütün cerahat, curufu, pisliği temizliyor, arıtıyor. İksiri kullandıktan birkaç hafta sonra, yani diyelim ki 3-4 tane aknesi veya sivilcesi varsa biraz artar geçici olarak.
Geçici olarak sonrasında etkisini gösterir.
Geçici olarak derinin altındaki bütün pisliği dışarı atar. Sonra, hayır, hayır.
Peki herkes de mi aynı tepkiyi gösterir?
Herkes de aynı göstermez. Değişir değişir. Her bünyeye göre değişir yani. Kişiye göre değişir.
Ne kadar içeceğiz İbrahim Bey? Yani bardak bardak mı, kaşık kaşık mı?
İksirle aloe vera jel günde 3-4 defa 2 yemek kaşığı. Tonikse günde 3-4 defa bir su bardağı. Yani içimleri farklı, kullanılışları farklı. Lahana suyu su bardağıyla içilir. İksirle aloe vera jel 2 yemek kaşığı.
2 yemek kaşığı.
Yani evet. Çocuklar ona göre ayarlar. Mesela kronik böbrek yetmezliği problemi olan yüzlerce insanı biz tedavi ettik. Yani doğal olarak kronik böbrek yetmezliğinin tedavisi mümkün değil. Şayet böbrekler tamamen büzülmemiş, küçülmemiş, erimemişse ve idrar çıkışı varsa, diyalize girmemişse çok çok kolay. 2 ayda iyileşir. Yeni diyalize girmeye başlamışsa 3-4 ayda normala dönebilir. Mesela Samatya Hastanesi'nde bir yaşlı bir teyze, Sema Hanım'ın annesi ameliyat olmuş. Safra kesesi alınmış. Kanda dolaşan pıhtı böbrekteki nefron dediğimiz süzgeç hücreleri tıkamış. Aniden kronik böbrek yetmezliğine yakalanmış. Doktorları diyalize girecek demişler. Dediler ki ya sizin ürünler buna etkili mi? Etkili dedim. Aldılar. 2 gün kullanmadılar. Yine de panik. Arıyorlar ki ya 2 gün aldık ama kullanamıyoruz. Niye? Ay şüpheyiz. Şüphedeyiz. Dedim ki kullanın bir. 2 gün. 2-3 günde etkisi olmazsa kullanmayın. Tadına baksın, kullansın. Tadına baktı, kullandı. 2-3 gün sonra teyzenin yavaş yavaş idrarı gelmeye başlayınca aa iyiymiş dediler.
Oh ne güzel maşallah.
3-4 hafta sonra diyalize girmesine gerek kalmadı.
Bu kadar etkili.
Yani 68 kilodan 130 kiloya çıkmıştı. Bütün vücudu şişmişti, ödem oluşmuştu. Sürekli karnından sıvı alıyorlardı. Yani yavaş yavaş diyalize hazırlıyorlardı. Diyalize girmesine gerek kalmadı. Mesela burada bizim elimizde raporlar var. Kreatin, evet bu böbrek yetmezliğiyle ilgili ayrı bir olay.
Bahsettiğiniz. Tamam.
Kreatin değerleri yükselen 3 haftada mesela iyileşti.
Burada hep altlarını çizmişsin.
Çağla.